Merhaba arkadaşlar. Verilen torbadan önce 3 kişi birer tane top çekmiş. Çekilen topların numaralarının 1, 2 ve 3 ile orantılı olduğunu biliyoruz. Yani bir tanesinin numarası K ise, yani 1K ise diğeri 2K, diğeri 3K olacaktır. Buna uygun değerler ne olabilir? K yerine 1 verirsem 1, 2 ve 3 olabilir. K yerine 2 verirsek uygun olacak şekilde 2, 4 ve 6 olabilir. Başka değerler sağlamayacaktır. Çünkü topların numaraları 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Hangi durum olduğunu bulmak için diğer durumumuza da bakıyoruz. Sonra iki kişi geriye kalan toplardan birer tane top çektiğinde çekilen iki topun numaralarının 3 ve 5 ile, şurası önemli, ters orantılı olduğunu biliyoruz. Çekilen topların numaraları X ve Y olsun. Ters orantıda çarpma işlemi yapıyorduk. Yani 3 ile X'i çarptığımızda, 5 ile Y'yi çarptığımızda bu değerler birbirine eşit olacaktı. Bunu sağlayacak şekilde sadece 5 ve 3 alabiliriz. Yani istediğimiz diğer iki topun numaraları 5 ve 3 olacak. O zaman ilk durumumuz olmaz. Çünkü ilk durumumuzda 3 numaralı top da var. Buradan ben 3 numaralı topu çekmişsem tekrar 3'ü çekemem. O zaman bizim istediğimiz durum burada 2, 4 ve 6 durum olacaktır. Yani 2, 4'ü 6 önce çektik. Daha sonra 5 ile 3'ü çekmiş olduk. Çekmediğimiz topun numarası 1 olacaktır. Cevabımız A seçeneği. Başarılar.